Ben Sayın Soylu'nun o tweetlerine cevap vermemiştim. Siz şimdi dürttüğünüz için cevap vereceğim. Sayın Soylu diyor ki uyuşturucuyla mücadele 2016 15 Temmuz sonrası. Peki AK Parti iktidarı 2002'de başladı değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakanımız mıydı? Evet. Demek ki bütün o süre içerisinde katiyetle Sayın Soylu iddiasına göre sevgili yavrucuğum, uyuşturucu mücadelesini bu arkadaşlar yapmamış. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a soruyorum. Süleyman Soylu'nun dedikleri doğru mudur? Kaptagon'la ilgili mevzuya girin, Google'a girin sevgili kızlarım. Kimin zamanında olduğunu anlarsınız. O ilgili kişi de şu anda sarayda. Tamam mı canım? Bak hiç bu cevapları vermeyecektim. Sordunuz, veriyorum şimdi. Oh benim güzelim, iyi ki de sordun. Allah senden razı olsun.